Salam əziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size sevilen oyuncular Özge Gürel ve Serkan'la doğum günü kutlamasını paylaştı. Özge Gürel, sana denizlere eğilen gibi denizleri delicesine sevdiğim gibi haykırarak seni sevdiğimi söylüyorum. Onu ne kadar seviyorumsa seni de delicesine o kadar seviyorum söylentilerini yazdı. Özge Gürel'in sevgilisi Serkan'la birlikte doğum gününü kutladı ve en özel, en güzel sözlerini sevgilisi Serkan'a söyledi. Biz de bu iki güzel çiftimize mutluluklar dileriz. Hayatta, oyunculukta başarılar dileriz. Şimdi videomuza bakıp yorum ve fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.